Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Do Kwon davasına yönelik önemli söylemler, A B D Trump açıklamaları, F E D tarafından faiz indirimi söylentileri gibi önemli değineceğimiz noktalar olacak. Bu videoya geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. Her gün yeni video ile sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Çalışıyoruz. Abonelikleriniz, like'larınız bizler için değerli. Video detaylarına geçmeden önce de Pi Meme Coin ön satışından bahsetmek istiyorum. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım kayıt linkiyle alım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dünya Pi gününde de on dört Mart tarihinde de listeleme haberleri gelecek. Yine PancakeSwap ve OKEx, Biconomy borsasında listeleme haberleri ve Top on borsada da görüşme haberlerinin döndüğü söylentileri bizlerle paylaşılmış durumda. Burada yine önemli kar elde etme planları ile birlikte kısa süre içerisinde önemli kazançlar sağlama imkanını Pi Meme Coin sunuyor. Sizler de bu imkandan yararlanmak için açıklamalar ve yorumlar kısmındaki alım linki ile birlikte alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Para yatırma çekme işlemleri Biconomy borsasında açık. Buradan da işlemlerinize devam edebilirsiniz arkadaşlar. Luna Classic ile başlayalım. Bildiğiniz üzere Do Kwon gündemi var. Do Kwon mahkemesinin ertelemesi ve Do Kwon kararlarının Luna Classic ve Terra coinler için ne kadar önemli bir gündemi olduğunu biliyoruz. Buna yönelik önemli bir gelişme var ki geçtiğimiz günlerde de S E C ve Terraform Labs davasına yönelik söylentiler gündemi vardı. L F G fonları oylaması vardı. Bunlar tabii ki bizleri etkileyebilecek önemli faktörler, ancak bizleri etkileyen daha önemli unsur olarak Trump'ın açıklamaları ve ülke genelindeki gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda bizlerin hedefleri dört sıfır sekiz bin bantlarına ulaşmak. Bu bantlarına yavaş yavaş ulaşması önemli. Bitcoin'in dominansının düşmesi, e, bu süreç içerisinde tabii ki fiyatlara da bunların yansımasını biz bekliyoruz. Do Kwon kısmındaki gelişmeleri şöyle bir bakış yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte ve altı Mart iki bin yirmi beş planlaması olan konferans ertelemesi öneren mektubu incelendiğini ve bir sonraki konferansı on Nisan iki bin yirmi beş tarihine ertelendiğini söyleyen açıklamalar bizlerle paylaşılmış durumda. Ve bu süreç içerisinde Do Kwon davasına ilişkin gelişmelerin her bir şekilde ertelenmesi ve uzatılması akıllarda soru işaretleri bırakıyor. Bu yüzden Do Kwon'un mahkeme sürecinden çıkacak sonuçlar bizler için önemli ve değerli. F T X borsasındaki yenilenen süreç gibi benzer bir şekilde Terra coinlerinde de önemli bir hareketlilik görme ihtimalimizin bulunduğunun altını çizelim ve genel kripto piyasasında Bitcoin'e bir bakış yapmaya başlayalım. Bitcoin piyasası tabii ki dalgalı olmaya devam ediyor. Bizlerin yüz bin dolar hedefi olsa da piyasanın hızlı inişli, hızlı düşüşlü, yine benzer son iki üç saatlik mumlarda pozitif yönde devam ettiğini görebiliyoruz. Bu da tabii ki büyük, e, akıllarda soru işaretleri neden oluyor. Burada baş aktör bizlerin Trump gündemi var. Trump ile birlikte yedi Mart, e, konferans gündemi beklentisi var. Toplantı gündemi var. Bu iki gelişme bizler için ciddi anlamda önemli etkileşim bırakacak. Çünkü baktığımız zaman kripto yönüne önemli atılmış adımlar. Hızlı bir şekilde bunun detaylarına bakacak olursak da A B D ekibinden yine, e, Şöyle bakış yaptığımızda Ethereum alımlarının devam etmesi ve A B D tarafında da alımların devam etmesi burada bizler için önemli. A B D Başkanı Trump'ın ekibinin önemli Ethereum alımlarının yanında ve balinaların da Ethereum alımı yapması bizler için kayda değer oldu ve Başkan Trump'ın Çin'e uygulanan gümrük vergilerini yüzde ondan yüzde yirmiye çıkarması, Çin'in A B D'ye gümrük vergisi gündemiyle birlikte bir nebze dünya piyasasında biraz karışıklık olduğunu da belirtelim. Ve bunun yanı sıra Fed'in faiz indirimi yapacağı fiyatlandırması para piyasası taraflarından bizlerle paylaşılmış durumda. Fed faiz indirimiyle birlikte de yine bizleri bekleyebilecek bir pozitiflik yaşayabiliriz arkadaşlar. Bu süreç bizler için önemli. Fed tarafından gelişecek gelişmelerde faiz indirimi de bize bir pozitif fiyatlandırma yaşatabilir. A B D seç Fed ve Başkan Trump'ın yapılacağı açıklamaları ve özellikle Mart'ın ilk iki haftasının bizler için hareketli geçebileceği beklentisi içerisinde olduğumuzun da altını çizelim. Yine buna benzer son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere aktarmaya, sunmaya çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diyelim. Ve bunun öncesinde de Pi Coin ön satışına yararlanan arkadaşlar, yararlanmak isteyen arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmındaki bağlantı linkiyle alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Listeleme öncesi alım ile birlikte güzel kazanç fırsatları elde edebilirsiniz. Buna yönelik, video yönelik, isteklerinize yönelik e, belirtmek istediğiniz bir durum varsa da yine yorumlar kısmında bizlerle paylaşırsanız çok seviniriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.